Toplumu ve insanı ifsad eden, devleti zayıflatan popüler akımlar, dikkat ederseniz artık eskisi kadar rağbet görmüyor. L G B T musibetine yönelik tüm dünyada yükselen tepkileri bunun işaretleri olarak okuyoruz. Bütün gayemiz bin yetmiş bir Malazgirt ruhu ve İstiklal Marşımızda billurlaşan Kardeşlik Manifestosu'yla seksen beş milyonun tamamını Türkiye yüzyılı hedefinde buluşturmaktır. Böylece yeni küresel sistemde Türkiye'nin hak ettiği yeri almasını ve bu millete yakışır şekilde temsil edilmesini sağlamaktır. Şimdi bakınız değerli kardeşlerim. Türkiye ne zaman kendisine biçilen konuma itiraz etse, kökü dışarıda bazı kirli odaklar tarafından hedefe konulmuştur. Bir haftadır yolsuzluğu örtmek, hırsızlığı gizlemek, soygunu perdelemek, sahtekarlığı savunmak adına her şeyi yaptılar. Marjinal sol örgütleri öne sürmekten gençlerin arkasına saklanmaya, ecdat mirası camilerimize terbiyesizlik yapmaktan güvenlik güçlerimize hakaret edilmesine kadar her türlü kepazelik sergilendi. Güya hak arama bahanesiyle, demokrasiyle, hukukla, meşru hak arama yollarıyla asla alakası olmayan çok tehlikeli bir provokasyona giriştiler. Ancak önceki gün bizim de tahmin edemeyeceğimiz yeni bir eşik aşıldı. Son olarak Batı'ya yalvaracak kadar kontrolü kaybettiklerini gördük. Öyle büyük bir akıl tutulmasıyla karşı karşıyayız ki, Cumhuriyeti kurmakla övünen bir partinin genel başkanı çıkıyor, resmen siyasi mandacılık talep ediyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı Gazze soykırımındaki iki yüzlü yayınları sebebiyle itibarını kaybetmiş bir yabancı medya kuruluşundan süklüm püklüm yardım dileniyor. Kendimizi terk edilmiş hissettik diyor. Yani yolsuzluk yapanlara niye destek olmadınız demeye getiriyor. Meselenin daha hazin tarafı ise şudur değerli kardeşlerim. Bu zat ülkesini yabancılara şikayet ederken utanmıyor, yüzü kızar.